Bu vukuatlara bir dur demek lazım kumandan. Bu vaziyet Cumhuriyete yakışmıyor.
Haklısınız. Önünü almazsak kasabalı isyan eder.
Artık bu kadarı da fazla. İki ev yanıp gitti. Bir eşkıyanın sebep olduğu şeylere bak.
Neyse ki kimsenin canı yanmadı ama.
İdareyi, nüfuzumuzu hiçe saymak. Bilhassa mı yapıyor?
Elbette. Yine atlattı beni. Bizimle oyun oynuyor.
Ne biçim bir oyun bu?
Kaymakam Bey. Peçeli bence kasabada.
Kasabada mı?
Hı hı. Dün gece tüm asker teyakkuz durumundaydı. Kasabaya hiçbir yabancı giremezdi.
Peki nasıl olur?
Peçeli bizi içeriden vurdu. Tek izahatı bu.
Dikkat çekici. Her yolu deniyor demek.
Endişeniz olmasın. Bu olayı çözeceğim.
İnşallah kumandan. Artık tüm mesuliyet sizin üstünüzde. Buyurun Ayşe Hanım. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ayşe Hanım, olanlardan dolayı çok müteessirim. Zor durumda kaldınız. Evdeki hasarın büyük olduğu anlaşılıyor.
Yandı gitti işte. 3-5 eşya kurtardık.
Geniş çaplı bir tadilat yapılsa ne dersiniz? O zaman kurtarılabilir belki.
Hiç sanmıyorum.
Endişe etmeyin. Gerekirse yeniden yaparız.
Ev zaten kiraydı. Bilmiyorum. Esasında bu mevzuyu evin sahibiyle görüşürseniz.
Onunla da görüşürüz. Peki sizin o süreyi geçirecek bir yeriniz var mı?
Yok, mühim değil. Bir hal çaresi bulunur elbet.
Ayşe Hanım, bakın şayet bir çözüm bulamazsanız lütfen malumatım olsun. Sizi sokakta bırakacak değiliz. Mutlaka bir yer buluruz.
Alakanız için teşekkür ederim kumandanım.
Rica ederim.
Vazifeniz biliyorum.
Asker! Bana dün soyulan kervancıları getirin. Derhal!
Baş üstüne.
Bundan sonra nerede kalacağız Feraye teyze?
Buluruz bir yer Ali'cim. Sokakta kalacak değiliz ya. Ne oldu kızım, neyin var?
Kırmızı kurdelesi vardı ya, yandı. Ona üzülüyor.
Üzülme bir tanem. Ben sana yenisini alırım.
Sen nereden biliyorsun onun neye üzüldüğünü?
Hiç, tahmin ettim. Hadi gel Hasret, şurada oynayalım.
Heh, Feraye abla.
Nasılsın canım?
Ne kadar iyi olunursa.
Çok şükür hiç kimseye bir şey olmadı.
Haklısın. Ay.
Sende bir haller var Ayşe'cim.
Nasıl olmasın? Baksana halimize. Başımıza gelmeyen kalmadı.
Hayır. Dünden beri bir tuhafsın. Yani Nevzat'ı gördüğünden beri.
Sen de her şeye muktedirsin.
Hadi anlat. Rahatlarsın.
Nevzat'la tartıştık. Biraz şey davrandı.
Nasıl?
Tuhaf. Ne bileyim. Eski Nevzat değildi. Bağırdı, çağırdı, köpürdü.
Haklı bir sebebi var mıydı peki?
Evet vardı. Ama ben hiç alışık değilim bana böyle davranmasına. Sanki Nevzat gitmiş, yerine başka bir adam gelmiş.
Sen bayağı kırılmışsın Ayşe'cim.
Evet, hem de çok.
Siz Nevzat'la ne kadardır tanıyorsunuz birbirinizi?
Bilmiyorum. Uzun süredir tanışıyoruz.
O manada değil. Yani sevginizi uzun süre yaşayabildiniz mi? Sevgili olarak birbirinizi tanıyabildiniz mi? Sahi, hikayenizi hiç anlatmadın bana.
Siz normalde tekrar bugün mü yola çıkacaktınız?
Evet ama hal böyle olunca birkaç gün kalalım dedik.
Can emniyetimiz sağlanana kadar.
Onu ben sağlayacağım. Artık yola çıkabilirsiniz.
Nasıl yani? Hemen bugün mü?
Evet. Hem de akşam olmadan.
Eşkıya kasabaya kadar girmiş, evleri yakıyor. Bize ne olacak? Çoluk çocuğumuz var.
Bakın. Ne malınıza ne de canınıza hiçbir şey olmayacak. Ben garanti veriyorum. Siz sadece dediğimi yapın.
Madem öyle diyorsunuz.
Öyle. Şimdi her zaman yaptığınız gibi milleti toplayın ve malını satın alın.
Nasıl? Paramız mı kaldı kumandan bey?
Eşkıya hepsini aldı.
Parayı düşünmeyin. O sağlanacak. Ama siz kervanın yola çıkacağını duyurun. Bunu bütün ahaliye yayın.
Kusura bakmayın ama duyurmasak daha iyi değil mi?
Hayır. Çünkü Peçeli'nin kulağına kadar gitmesini istiyorum.
Yani bizi...
Söyledim ya, sizlere hiçbir şey olmayacak. Siz dediğimi yapın ve gerisine karışmayın.